Akıllı Para kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor. Araya gitmeden önce de anons etmiştim. Beykoz Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Caner Özdurak bizlerle. Caner hoş geldin.
Merhaba Çağlar, hoş bulduk.
Şimdi e, seninle bugün ne konuşalımı da istişare ederken <laughs> kendi aramızda bir şakalaşmaya e, mahal vermişti. Bakıyoruz hisse senedi piyasasında, hatta tahvil tarafında da işler yolunda gibi yirmi sekiz Kasım itibariyle, yani özellikle şu son bir haftayı düşünecek olursak ilk etapta hiçbir e, veriye, doneye dayanmadan öyle düşünüyor musun, öyle hissediyor musun?
Valla bu biraz bizim maç gibi galiba. Yarınki maçtaki da biraz böyle hani hissiyatımız yüksek, iyi şeyler hissediyoruz ama biraz bu ilk yarının nasıl gideceğine bağlı olarak maçın sonunu göreceğiz. Piyasalarda biraz öyle gibi görünüyor. Yani bir iyimserlik var ama yani iki bin yirmi dördün ilk yarısını görmeden şimdiden de çok iyimser olmak ne kadar e, reel, biraz onu konuşuruz şimdi.
Şimdi şöyle bir değerlendirme var. Ee, okuyayım ben, playlist'te ekrana verelim. Ee, burada birçok kurum hemen iki bin yirmi dörde dair beklentilerini yukarı yönlü revize etmeye e, başladı. Ben iki bin yirmi ikinin sonunda hatırlıyorum, beklentiler çok kötümserdi. O iyimserliğin sonrasında bir miktar iki bin yirmi üçün e, içindeki dengeler değişmişti. Bakıyoruz mesela e, bu sene veriler ilk başta iyi ama piyasa kötü olacak beklentisi vardı. Daha sonra dünyada özellikle bizde aslında bambaşka gündemler vardı ama ona dönmüştü. Hazır mı playlist bu arada? Şimdi evet, e, gerek yok buna o zaman, tamam, e, playlistimizde bir sorun yaşadık. E, birkaç kurum özellikle şu anda geldiğimiz o dört bin altı yüzlü seviyelerden S and P beş yüzde e, çok daha yukarılara gidilebileceğine dair tahminler sundu. Birkaç kurum e, bir miktar e, daha gidilir ama sonrası e, çok e, açıkçası parlak değil dedi. Aşağıda kalan iki kurum var hatırladığım kadarıyla. Amerika borsaları tabii tek başına bir gösterge değil Caner, ama hisse senedi piyasasının bu sıkılaşan para politikalarından bu sene olduğundan daha fazla etkilenmesini bekler misin seneye?
Yani şimdi seneye tabii makrodan gelirsek para politikalarında bu sıkılaşmanın sonuna geleceği, faizlerin ciddi anlamda düşeceğine dair beklentiler var her alanda. Yani Deutsche Bank'ın Türkiye ile ilgili raporlarında da öyle, işte Morgan Stanley'nin, Goldman Sachs'ın da Türkiye ile ilgili yap-, yazdığı raporlarda da öyle ve Amerika ile de ilgili böyle. Yani bu son yirmi beş baz puanın kullanılmayacağı ve e, hani ki bir rapora göre iki bin yirmi dörtte yüz yetmiş beş baz puan düşüşün olacağı, diğer bir rapora göre işte iki buçuk, iki yirmi beşler seviyesine faizin tekrar gerileyeceğine dair beklentiler var. Türkiye'de de keza işte yüzde kırk seviyelerine geldik. İki hafta öncesinde yüzde kırkı bile, beş yüz baz puanı bile raporlarda dile getirmiyorlardı. Şimdi yüzde kırk iki buçuk tepe noktası olur diye hemen bir güncelleme geldi. Raporlar biraz fazla iteratif ilerliyor baktığımız zaman. Yani e, tahmin tutmuyor ve son gelenin üzerine hemen belli bir e, standart sapmayla bir e, revize geliyor. Dolayısıyla hani bu tüketici anketlerinde de böyle gördüğümüz kadarıyla, kurum raporlarında da böyle.
O nedenle hani bir noktada da birkaç program önce de konuşmuştuk bunu. Yani makro beklentiler böyle çok kısa vadeli e, beklentilermiş gibi revize olmaya başladı. İçinde bulunduğumuz e, hani e, bu belirsizlik içerisinde de normal bir şey. Çünkü baktığınızda bu soft landing'in de çok olası olmayacağına da dair ciddi görüşler var. Yani Amerika tarafında ayrı problem var. İşte Çin nedeniyle Avrupa tarafında ayrı problem var. İşte Çin bir Japan, Japanification yaşayacak mı gibi bir durum vardı ama işte devlet müdahalesiyle, Merkez Bankası müdahalesiyle bütün bu işte teknoloji ve gayrimenkul krizlerinden sonra toparladı gibi oldu. Ama Amerika ve A B D tarafına baktığınızda hala verileri göreceğiz. Enflasyonda istediğimiz noktada değiliz. Dolayısıyla faiz artışı olabilir gibi konular var. Bu kadar belirsizliğin olduğu yerde iki bin yirmi dördün ilk yarısını görmeden piyasaların nereye doğru gideceğine dair yapılan e, tahminlerin çoğu biraz temenni gibi geliyor bana. Yani evet, e, hisse senedi fiyat, e, e, hisse senedi piyasalarına baktığınızda özellikle Amerika'da hala daha hikaye var. <clears throat> Yani iki bin yirmi dörde bakıldığında sağlık teknolojileri, sağlık tarafında var. Yine bu pandemi döneminde olduğu gibi Magnificent Seven, işte bu yedili e, teknoloji şirketleri, işte FANG şirketleri e, artı bunun yanında işte Microsoft, Tesla, işte Nvidia gibi bu sene geldi. Yapay zeka çok köpürtülüyor. E, buralarda işte Microsoft'un bu Copilot'a yaptığı e, fiyatlama gibi fiyatlamaları diğer şirketlerde işte Salesforce e, vesaire gibi şirketlerde yapabilirse buralarda ciddi hala yukarı doğru e, potansiyeller görünüyor. E, hani küreseli burada bırakayım istersen, e, diğer taraflarda devam edelim.
Tabii tabii. Ee, sadece şunu göstereceğim e, Caner, e, müsaadenle. E, bizim bu e, terminaldeki doksan iki tane önemli endekse baktığımız yerde şurada değerli izleyicilerimiz eğer göremiyorsa yakınlaştırayım. E, Kasım ayında buna liste halinde de baktığımızda yalnızca on hisse senedi piyasası gerilemiş lokal para birimleri bazında. Buraya e, gerileyen on taneyi de sığdırmışlar zaten. Oradaki gerilemelerde de belki Slovakya borsasını ve e, Letonya borsasını dışarıda tutabiliriz. yüzde iki ve altında biz de yukarı yönde değişim gösterenlerde BIST otuzu görüyoruz yüzde on birlik yükselişiyle ve S and P beş yüzde kolay kolay burada yer almaz. onuncu sırada yüzde sekiz buçukluk yukarı yöndeki değişimiyle öne çıkmış. Bu noktada sen konuyu tam e, yapay zeka ve teknoloji tarafına getirmişken, evet hisse senedi piyasalarında yukarı yönde bir değişim var ama Happy Top'u S and P'nin yüzde on dokuz yirmilik bir e, yukarı yönde değişim var sene başından beri. O e, Magnificent Seven dediğimiz grubun içerisinde en kötüsü Apple. O bile yüzde yanılmıyorsam kırk kırk beş civarında yukarı yönde. Yani bunlar taşıyor endeks diye konuşuyoruz. Dediğin gibi biraz makro tarafa geçecek olursak e, hisse senedi piyasalarında böyle bir bayram havası var ama e, küresel e, ekonomik aktivitenin e, Amerika içinde geçerli olmak üzere ciddi bir yavaşlamasını e, öngörüyor musun? Yılın en azından ilk altı ayında işler nasıl gider?
Yani bir yavaşlama öngörülüyor tabii. Yani burada e, nominal ücretlerin artışından ötürü işsizliğin mesela Deutsche Bank raporunda işte üç nokta dokuzdan dört nokta altıya artması gibi bir beklenti var. Bununla beraber şirketlerin refinansman yükleriyle beraber artık yıprandıklarına dair görüşler var. İşte e, bütçenin yüzde yedisi gibi bir yeniden e, hani borçlanma durumu e, var. Ve hani burada borçlanma maliyeti de tahvil fiyatlarının yukarı gittiği noktada hani giderek arttığı bir e, dönem vardı ve hala da burada işte e, hani bu faiz e, seviyelerinin uzunca bir dönem artış olmasa bile bu seviyelerde kalacağına dair beklentiler var. Şimdi bütün bunların hepsi ilk e, yarı yıla denk geldiği noktada bir de seçimler vesaire de var. Yani ciddi anlamda burada işte e, yine Trump seçilirse veya yine o tandansta biri seçilirse işte demokratik anlamda, jeopolitik anlamda nasıl bir yapılanma olur? E, onunla ilgili e, ciddi e, soru işaretleri var. Amerika'nın böyle bir polarize olduğu durumda tekrar işte Rusya, Ukrayna, İran, e, işte e, Filistin, e, İsrail tarafında olan olaylar var. Hani buradaki kutuplaşma jeopolitik anlamda bizi nereye götürür? O tamamen bir bilinmez şu anda. Ama ciddi bir şey olarak da duruyor. Yani her zaman şey deriz böyle hani bir belirsizliği anlatırken veya işte bir volatiliteyi anlatmaya çalışırken işte ya bir jeopolitik bir hikaye, bir torba hesap gibi koyarız oraya yani. Ama bu sefer hani gerçekten ciddi e, seçimden dolayı oyunun değişebileceği bir durum var. E biz e, enflasyon düştü diyoruz ama bu OPEC'in alacağı bir ters bir karara ya da işte arzla ilgili e, bir kısıtlama gelmesine bakıyor. Hemen e, böyle bir şey olduğunda bir yirmi beş baz puan artış gelse Fed'den muhtemelen bütün beklentiler, bütün raporlar e, ertesi gün değişecek. Yine iteratif bir şekilde farklı hedefler gelecek. Bunun e, hisse senedi piyasaları üzerine negatif bir etkisini göreceğiz. Yani çok fazla haber etkisiyle ilerleyen e, piyasalar görüyoruz. Bunları da konuşuyoruz zaten birkaç haftadır e, seninle yaptığımız programlarda. İşin sıkıntılı kısmı şu ki e, kötü haberin etkisi ve kalıcılığı çok daha uzun oluyor piyasaların üzerinde. O nedenle işte bu altmışa kırklar e, seviyor e, piyasa bu tarz şeyleri, marketing e, şeylerinde, e, gelişmelerinde. Hani piyasanın e, işte Noel Baba rallisi, e, yıl sonunda beklentilerin iyi olması, raporların iyi açıklanması gibi hani bu tarz pozitif haberlere de ihtiyacı var maalesef ilerlemek için fundamental'lardan daha ziyade.
Caner, o her sene kapağını <laughs> beklediğimiz kurum daha e, kapak göründü tabii de riskleri sıralamış. E, bu noktada e, bir olası e, biz ticaret savaşı kısmını konuşuyoruz ama bir çift kutuplu dünyayı işaret etmiş ama çift kutupludan da ziyade çok kutuplu dünya. Burada da özellikle şöyle ironik bir şekilde Amerika'nın seçimi, yani sadece Trump'ın seçilmesi değil, Amerika'nın seçiminin dünyada da seçimlere neden olabileceği noktasında. Şimdi ister istemez akıllara Biden-Trump rekabetinin olduğu yıl geliyor ama sonrasında çok fantastik şeyler izledik. Ciddi anlamda Amerikan başkanlık seçimleri piyasalar ve ekonomiler için çok büyük risk teşkil ediyor mu senin bakış açına göre?
Ee, yani bu kutuplaşma konusu başkana göre hızlanabilir ee, ama tersine dönen bir şey olacağını düşünmüyorum ben kısa vadede. Yani Trump yerine Biden geldi, dediğin gibi fantastik şeyler izledik. Biden'ın yerine tekrar Trump gelse bambaşka fantastik şeyler izleyeceğiz muhtemelen. Ama bu çok kutuplaşma, e, deglobalization, işte bu e, polarizasyonlar, e, ağırlık merkezlerinin kayması veya işte bu koalisyonların bozulması gibi şeylerin olma olasılığı artıyor giderek. Yani bu da yani aslında baktığınız zaman oyun bir çıkmaza giriyor. Yani Asya tarafında problem var, Avrupa tarafında problem var, Amerika tarafında yine problem var, yüksek enflasyonlarla alakalı. Bu da aslında demografik shift, yani uzun zamandır konuştuğumuz aslında bu oyun planı. Yani gelişmiş ülkelerin yüksek enflasyonla hayatlarına devam ettiği, gelişmekte olan ülkelerin e, hani yine yüksek enflasyon ama işte bu çift haneler falan gibi. E, hani bu, bu dünyaya biraz alışılmaya çalışılıyor gibi. Yani Amerika evet yüzde ikiyi hedefliyor ama belki de artık yüzde iki diye bir hedef hiç olmayacak. E, o yüzden de hani bunlara uyumlanma gibi görüyorum ben. Yani çok da böyle şey gibi görmüyorum. E, bu içinde olduğumuz üç dört e, yıllık dönemde yaşadığımız şeyleri her zaman konuştuğumuz gibi çok da böyle işte politik problemler, jeopolitik olaylar, işte bir şeyler oluyor ama ne olacak belli değil falan gibi çok da komplo teorisi gibi görmüyorum ben.
Caner, biraz da para birimleri üzerinden bu önümüzdeki seneki riskleri konuşacak olursak tıpkı hisseye benzer biçimde yine terminal grafiğini ekrana verebilirsek rejiden rica edeyim. E, bunları, onları bugün ziyadesiyle yordum. E, Kasım'daki iyimserlik doların, e, sen konuşurken dolar endeksine baktık. En sert gerilediği aydı dolar endeksinin ve pozisyon olarak da bakarsak şurada Hint rupisiyle Güney Afrika randını dışarıda tutarsak bir tek biz varız Kasım ayında dolara karşı değer kaybeden yüzde ikinin üzerinde. Onun haricinde tüm para birimleri dolara karşı değer kazanmış. Böyle bir tablo diyelim ki önümüzdeki yıl dolar endeksi zayıflamaya da devam etti. Gelişen ülkeler için ağırlıklı dolara karşı sağlam duruşun olabileceği bir senaryoyu beraberinde getirir mi? Küresel yavaşlamadan bağımsız olarak.
Ya burada gelişmekte olan ülkelerin kerameti çok fazla kendilerinden saymamaları gerekir bence. Ee, yani dolar endeksinde evet bir düşüş var ama ben bunun kısa vadeli olacağını düşünüyorum. Yani o bir yirmi beş baz puanlık artışa bakar. Ya da işte e, Trump'ın e, biraz daha böyle tırnak içinde şahin algılanan bir e, şeyine bakar, konuşmasına bakar. O yüzden ben bunu çok kalıcı böyle iki bin yirmi dörde kalacak veya işte game changer gelişmekte olan ülkelerin lehine bir dönüşüm sağlayacak bir şey olarak görmüyorum.
Peki biraz da kripto tarafı konuşalım. Senin o konuda üretkenliğin çok fazla. Şimdi e, farklı farklı senaryoları aslında kabaca şöyle bir on on üç yılda e, hep deneyimledi piyasa. Özellikle merkezi olmayan varlıklar diye artık kuşakların içerisinde bile yer veriyoruz. Şimdi e, otuz yedi bin otuz sekiz bin bandında giriyoruz sene sonuna. Burada fiyat konuşmaktan çok aslında e, mesela geçen yıl şunu konuşuyorduk kayıpların iyice derinleştiği dönemde likidite. Faiz devreye girdi. iki bin yirmi ikiden beri biz özellikle sıkılaşan para politikalarının enflasyon ve piyasa üzerindeki etkisini konuşuyoruz. Likiditenin işte yavaş yavaş geri çekilmesi dünya satında. Bu noktada şu girilen ortamda kripto için iştah e, ne kadar canlı olabilir iki bin yirmi dörtte? Piyasa koşullarını, merkezi piyasa koşullarını bunları konuşurken oranın ahvali ne olur senin bakış açına göre?
Şimdi kripto ile ilgili çok olumlu şeyler olmuyor. İşte bu Binance e, vakasına baktığımız zaman ya da işte diğer ithamlara baktığımız zaman hani oralardaki artış azalışlar da ne kadar başka şeylerle alakalı, ne kadar likiditeyle alakalı onların bir anlaşılması lazım ama hani varlık olarak, yatırım opsiyonu olarak baktığın zaman hani bir noktada her zaman orada unutacağım bir para olabilir. Ama unutacağım bir paranın hani tırnak içinde söylüyorum. Yani hala riskli bir volatilitesinde bir azalma olmasına rağmen riskli bir yatırım alanı diye düşünüyorum ben. Altcoin tarafı zaten uzmanları yeterince tartışıyorlar o konuları. Benim burada sadece gördüğüm şey hani bu iki piyasanın olduğundan çok daha hızlı bir şekilde, iki piyasadan kastım konvansiyonel finans piyasaları, yani tahvil, bono, hisse senedi ve kriptolar. Yani bunların artık e, sadece kripto para, işte e, blockchain e, summitleri gibi şeylerde değil de hani konvansiyonel e, finans veya para politikası ile ilgili ortamlarda da tartışılıp entegrasyonu ile ilgili ciddi kafa yorulması gerektiğini düşünüyorum. Bir para birimi olarak, bir ödeme aracı olarak regülasyonları ile ilgili ciddi hızlı hareketler edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü hani bu ötekileştirme veya yavaştan ilerleme işte bu Binance'te gördüğümüz gibi farklı farklı konuları getiriyor. Ya da işte F T X'te gördüğümüz gibi. Yani bugünlerdeki popüler konulara baktığımız zaman benzer vakalarda gayet konvansiyonel e, piyasalarda da yaşanabiliyor. Dolayısıyla ben bir yatırım aracı olarak, bir varlık olarak bakılmanın yanında e, bir para birimi olarak da bir konvansiyonel finans piyasalarının içerisinde nerede yer alacak ve nasıl ilerlenecek e, kısmına da ciddi önem veriyorum. Zaten bunun üzerine daha fazla kafa yormaya çalışıyorum. E, hani el cümle dediğim gibi portföyümde yer veririm, e, yer verirdim daha doğrusu ama e, hani riskli bir varlık olduğunu akılda tutacak şekilde. O, o, o meblağda, o yüzdede bir şey e, bulundurulabilir belki.
Caner, son dört beş dakikada biraz Türkiye özelinde gidelim istersen. Tam sen konuşurken bir önemli ajansa düşen haber, Avrupa'nın en büyük varlık yöneticisi Amundi yeniden T L'ye yönelmeye başladı şeklinde. Negatif görüşünü biraz geri çekmiş. Şu an sınırı da olsa T L'nin çok fazla değer kaybedeceği görüşünden vazgeçip ilk adımlarını atmaya başladı diye. Teyitsiz bu arada, yani ajans önemli bir ajans ama böyle haberleri duyuyoruz zaten son dönemde. Biraz önce benim de katıldığım bir cümle söyledim. Gelişen ülkelerin bu durumları, varlıklarıyla ilgili çok kendilerinden menkul mü değil mi diye konuşuyoruz ama e, gündemde olduğu için senin bakış açını da almak isteriz. Önümüzdeki yıl bir miktar en azından tahvili konuşur vaziyetteyiz. Türk varlıklarına ilgi yabancı tarafından artabilir mi şu konjonktürel ortamda?
Ee, yani burada seçim genel itibariyle bir mihenk taşı gibi sunuluyor ama ben neden olduğunu hala anlamıyorum. Ee, ama yine de evet, hani yabancı e, bas, yabancı sek, e, şeye baktığım zaman yatırımcılara veya raporlara hani seçim ve seçim öncesi ve sonrası diye ayrılabiliyor. Hani seçim sonrasında daha çok e, bir ilgi olabilir e, gibi yorumlar var. Benim yorumum biraz şöyle: bu faiz artışlarının falan e, sonuna yaklaşıyoruz ya da yaklaşmamız gerekiyor diye düşünüyorum ben. E, beş yüz baz puanda e, görüşüm benim de o şekilde, yani iki yüz elli iki yüz elli şeklinde değil, bir beş yüz yaparak enflasyonla mücadelenin e, hani yapılışı ile ilgili bir e, reputasyon e, sağlanması üzerineydi. Ama bu kırkın üzerine de çok da fazla çıkmaması gerektiğini düşünüyorum. Hem bir carry trade cennetine dönmememiz için e, hem de yani beklenen enflasyonla ilgili hedeflerimizin tutarlılığı ve güvenilirliği açısından. Bütün bunlara baktığımızda e, hani bu faiz oranları eğer zaten e, yabancı ilgisine yeterli olacaksa şu andan itibaren yabancı girişinin olması lazım. E, olmuyorsa e, ve iki bin yirmi dördün ilk aylarında da bu olmuyorsa e, o zaman hani ben çok da böyle yabancı ilgisini evet görüyoruz raporlarda ama gelip yatırım yapacak mı, bir yabancı e, akışı olacak mı? Oralarda da henüz daha şu olduğumuz noktadan çok iyimser değilim. Çok bir beklentim yok.
Evet, Beykoz Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Caner Özdurak bizlerle birlikteydi. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Program başlarken bir miktar satış gelmişti Borsa İstanbul.